Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallâhul hakîm fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun.
Amin.
İbadet ve kulluğun afet ve ziyanlarını bilmek, tanımak hiç şüphesiz bu afetlerle mücadeleyi kolaylaştırmaktadır. İbadetlerdeki tembelliğin ve gevşekliğin nedenlerinden ilkinin ebeveynlerin ihmali, ikincisinin fakirlik ve yoksulluk, üçüncüsünün cehalet ve bilgisizlik olduğunu geçen cumalarda huzurlarınıza arz ettik. İbadetlerdeki tembellik ve gevşekliğin nedenlerinden dördüncüsü ise günahlardır. Ubudiyet ve ibadette gevşeklik ve tembellik insanı günaha sürükler, günah zeminesini oluşturur. Günaha bulaşan birisi de kesinlikle ibadet ve itaatlerinden lezzet almaz. Kıldığı namazdan, tuttuğu oruçtan asla haz alamaz. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam Kumeyl duasında günahın nelere yol açtığını, günahın neler yaptığı konusunu şöyle dile getirmiştir. Allahümme gfir liye zunubelleti tehtikul isam.
Buyuruyor ki Allah'ım benim ismet perdemi yırtan günahlarımı affeyle. Allahümme gfir liyezz-zunûbelleti tunzilun nikam. Rabbim benim bedbahlığıma yol açan, beni bedbah eden günahlarımı affeyle. Allahümme gfir liyezz-zunûbelleti tugayyirun ni'am. Rabbim senin verdiğin nimetleri değiştiren günahlarımı affeyle. Allahümme gfir liyezz-zunûbelleti tahbisud dua. Allah'ım dualarımın icabetini önleyen günahları affeyle. Allahümme gfir liyezz-zunûbelleti tunzilul bela. Allah'ım belaların inmesine neden olan günahları affeyle. Dikkat edersek Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam dua kalıbındaki bu rivayetinde, bu hadisi şerifte günahların insanı rezil ettiğini, bedbahtlığa yol açtığını, nimetleri değiştirdiğini, duaların kabulüne engel oluşturduğunu ve belaların inmesine neden olduğunu görmekteyiz. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam günahın sahibi ve insan üzerindeki etkisini şöyle buyurmuştur. İnnel amele seyyi'e esra'u fi sahibihi mines sikkini fil lahmi. İmam aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki hiç şüphesiz kötü amel, günah yani bıçağın et üzerindeki etkisinden daha hızlı bir şekilde insan üzerinde etki bırakmaktadır. Yani günah, günahların etkisiyle birebir insan etkilenmektedir. Çok derin izler insanın üzerinde bırakmaktadır. Ve genellikle ariflerden, ahlak üstadlarından, büyüklerden sorulan, sık sık sorulan sorularda da namazlarımızdan lezzet almıyoruz, tembellik bize galip geliyor, gece namazı kılamıyoruz, ibadet ve itaatlerden haz ve lezzet almıyoruz gibi sorular sık sık sorulmaktadır. Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam bu sorunun cevabını buyurmuştur.
Ruviye enne raculen ca'e ila emiril mu'minin Ali ibn Ebi Talib'in fekal. Adamın birisi Emirül Müminin Ali ibn Ebi Talib'in yanına gelerek dedi. Ya Emirel Müminin, inni kad hurimtu salate billeyl. Ya Ali, ben gece namazlarını kılamıyorum. Gece namazlarından mahrum olmuşum. Yani tembellik, ağırlık üzerime çöküyor. O gece teheccüdünü kılamıyorum diye şikayetlendi. فَقَالَ اَمِيرُ الْمُؤْمِنِينَ اَنْتَ رَجُولٌ قَدْ قَيَّدَتْكَ ذُنُوبُكَ. Buyurdu Emir el Müminin, senin günahların seni bu gece namazından, teheccüd namazından mahrum ediyor. Gündüz işlediğimiz günahlar ibadetlerimizde etki bırakmaktadır. Günlük amellerimiz bizim maneviyatımızda derin izler bırakmaktadır. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Beni İsrail kavminden bir şahıs 3 yıl boyunca her gün gece gündüz Allah Azze ve Celle'ye yalvarıp yakarıp bir erkek evladı istedi. Bir gün bu adam Allah Azze ve Celle'ye şöyle arz etti. Ya Rabbi, senden uzak mıyım ki sesimi duymuyorsun? Yoksa yakınım da cevap vermiyorsun bana. Bu şekilde Allah Azze ve Celle'ye niyazda bulundu. Adama rüyasında şöyle denildi. Sen 3 yıldır küfürlü bir ağız, kötü bir ahlak, temiz olmayan bir niyet ile kirli bir kalple dua ediyorsun. Niyetini samimileştir, ağzını ve kalbini çirkinliklerden, kötülüklerden, küfürden temizle, dua et, duan kabul olunur. Dikkat edin bu buyruğa. İnsanın temizliği, insanın batini temizliği ne kadar da önemliymiş. İnsanın ağzının temizliği ne kadar da önemliymiş ibadet ve itaatlerinde. Evet, kendimize çeki düzen vermeliyiz. Beşer kendisini kontrol altına almalıdır. Ağzının temizliğine küfürden, yalandan, kötülükten uzak tutmalıdır. Konuşmalarını ölçülü bir şekilde yapmalıdır. Diyeceği sözü, karşıya söyleyeceği sözü ölçülü bir şekilde söylemelidir.
İbadetlerdeki tembellik ve gevşekliğin nedenlerinden beşincisi haram lokmalardır. Evimize götürdüğümüz rızkımız, soframıza koyduğumuz o lokmalar bizim maneviyatımızda çok etkili olmaktadır. Haram lokma günah zeminesini oluşturmaktadır. Haram lokma günah zeminesini oluşturduğu gibi ibadet ve itaatte gevşekliğe yol açmaktadır. Faiz, rüşvet, kara borsacılık, uyuşturucu, gasp ve hırsızlık gibi yollarla elde edilen lokmalar hiç şüphesiz insanın maneviyatında derin izler bırakmaktadır. İnsandan ibadet, itaat lezzetini almaktadır. Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Aranızda birbirinizin malını haksız yere yemeyin. Yani helalınıza, haramınıza dikkat edin. Kazancınıza dikkat edin. Bu kazandığınız malda başkalarına zulmettiniz mi? Başkalarının hakkına geçtiniz mi? Başkalarının hakkını gasp ettiniz mi? Dikkat edin bu gibi meselelere. Allah Azze ve Celle bir diğer ayette bu haram lokmaların insanı namazdan ve farizalardan uzaklaştırdığı haber verilmiştir. Haram lokma yiyen birisi namaz kılması çok çetin olar. Haram yiyen birisi ilahi farizelere dikkat etmesi çok zor olar. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adavete vel bagdâ fil hamr vel meysir ve yasuddakum an zikrillah ve anis salat. Ayet buyuruyor ki şeytan içki ve kumarla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan alıkoyar. Günaha ki bulaştı insan, haram lokmayı ki mideye indirdi, artık şeytanın hakikatta radarına düşmüş oldu bu adam. Tamamen şeytanın artık ufak bir hamlesiyle şeytanın erlerinden, fertlerinden biri olmaya müsait ortamı hazırlanmış olur. Kerbela olayına baktığımızda Kerbela meydanında İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam hutbeler okudu. İnsanları irşat etmek için kendisini tanıttı, Kur'an'ı tanıttı. Dedesi Resulullah olduğunu, babasının Emirül Müminin Hazreti Zehra olduğunu çeşitli hutbelerde beyan buyurdu. Bir gün bacısı Zeynep salamullah aleyha Ya Hüseyin, niçin senin bu konuşmaların bunlara etki etmiyor? İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam işte bu noktaya dikkat çekiyor, o haram lokmalara. Ey bacım, bunların midesine inen haram lokmalar izin vermiyor bu sözler etkisini göstersin. Allah korusun, insan haram lokmayı midesine indirdiğinde artık İmam Hüseyin gibi masum birisinden de cehennemi, ateşi, ilahi ayetleri duysan etkisi yoktur. Peygamberin yanında oturmuşlardı. Peygamber onlara nasihat ediyordu ama etkili olmuyordu. Çünkü niye? Haram lokma indirmiştiler midelerine. Haram lokma gelecek nesiller üzerinde de etki bırakmaktadır. Sadece baba anne haram yedi bitti mi? Hayır, bitmedi. Bunlardan dünyaya gelecek çocuklar üzerinde de etkili olmaktadır. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kesbul harami yubeyyinu fi zurriyeti. O haram kazanç, haram lokmalar gelecek nesiller üzerinde etkili olmaktadır. Haram lokmayı terk etmek, haram ticareti, haram alışverişi terk etmek mustahap namazlardan daha faziletlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Terku lokmatil harami ahabbu ilallah min salati elfey rekatin tetavvu'an. Bir lokma haramı terk etmek 2000 rekat namazdan daha faziletlidir. Sünnet namazdan daha faziletlidir. O haramı terk etmek. Anneler, babalar dikkat etmelidirler. Evine kazanç götürenler, evine çoluk çocuğuna ekmek götürenler dikkat etmelidirler. Ticaretinde, işinde, gücünde samimi olmalıdırlar. Allah'ın rahmetini, Allah'ın gazabını, Allah'ın varlığını nazara almalıdırlar. Yapacağın muamelede Allah'ı nazara almalısın. Evimize götüreceğimiz ekmekle sorumluyuz. Soframıza gelen o ekmekten sorumluyuz. Bunu nasıl kazanacağız? Bunu hangi yollarla elde edip götürüp ailemize yedireceğiz? Dolayısıyla dikkat eder isek İbadet ve itaatlerde günahların ve haram lokmanın nedenli etkisinin olduğunu ayetler ve hadisler ışığında açık ve net bir şekilde görebilmekteyiz, derk edebilmekteyiz. Allah Azze ve Celle bizleri helalına, haramına dikkat eden salih kişilerden karar kılsın.